MAT Filtrasyon Teknolojileri. Tabii filtrasyon teknolojileri deyince önce algılamak kolay olmuyor. Onun için okudum biraz şirketinizle ilgili bilgileri. Baktım balık çiftlikleri işiniz var.
Doğru.
Akvaryumlarda aynı şekilde şeyler yapıyorsunuz. Yüzme havuzları ile ilgili işleriniz de var eğer okuduklarım yanlış değilse. Bir de tabii endüstri tarafındaki su arıtmalar var.
Doğru.
Bayağı hayatımıza dokunan arıtma işi yapıyorsunuz. Şimdi sizde de bu filtrasyon tabii hakikaten çevre açısından en önemli işlerden bir tanesi. Bu özellikle sanayi tarafında çevresel standartlar konusunda sizin tarafta neler yapılıyor, nasıl etkiliyor ve o endüstriyi nasıl dönüştürüyor?
Tabii. Şimdi şöyle anlatacağım. Öncelikle bizim uzmanlık alanımız suyun verimli kullanılması ve tekrar tekrar kullanılabilir olması.
Evet.
Burada balık çiftliği olsun, endüstriyel tesisler olsun, işte yüzme havuzları olsun aslında yapmaya çalıştığımız veya bizim uğraştığımız şey şu, suyun tekrar tekrar kullanılabilir hale geliyor olmasına hedefleyen bir vizyonumuz var. Burada bunu gerçekleştirebilmek için neler yapıyoruz? Aslında su dünyadaki en kıymetli ama en ucuz emtia bugün için. Suyun kıymetini daha henüz yeni yeni anlıyoruz. Dünyadaki suyun daha iyi bir kaliteye gidebilmesinin imkanı olmadığı gibi yeşil sanayi yolculuğu da aslında bize şunu söylüyor. Rekabet yakında fabrikaların kalite ve fiyatıyla değil, suyu nasıl yönetebildikleriyle doğru orantılı bir şekilde değişecek. Biz burada ne yapıyoruz? Kendi uzmanlığımızı, birikimlerimizi, verilerimizle beraber suyun vahşi bir şekilde kullanılmasının önüne geçip tekrar tekrar kullanabilecek filtrasyon tasarımları, prosesleri dizayn edip, üretip, mühendisliğini yapıp bunları müşterilerimizin hizmetine sağlıyoruz. Su çok kıymetli, hepimiz için yaşam kaynağı olan bir materyali tekrar tekrar kullanmaya uğraşıyoruz.
Peki aslında özellikle balık çiftlikleri konusunda hep böyle tedirginlik vardır. Çevreye çok zarar veriyorlar, çok kirletiyorlar diye. Ben hani kişisel görüş olarak söylemiyorum. Genel algı anlamında söylüyorum. Orada gerçekten de sizin yaptığınız, sizin verdiğiniz hizmetlerle oradaki kirlilik algısının kalkması söz konusu olabiliyor mu? Nedir durum?
Evet, kesinlikle. Aslında sizin balık çiftliği diye düşündüğünüz şeyler bizim yani hepimizin alışık olduğu denizdeki kafessel üretimden ziyade artık yeni bir hareketle, yani doğal kaynakların kirleniyor olması, küresel ısınma ve bu gibi sebeplerle balık çiftlikleri artık karaya taşınma evresi içerisindeler. Neler yapıyoruz? Aslında bunlar birer balık fabrikası haline geliyor. Yani yumurtanın çatlamasından hasata kadar geçen sürenin tamamını karada kapalı tesislerde Üretiyoruz. Tabii bu neye sebebiyet veriyor? Birincisi suyu tekrar tekrar kullanarak bahsettiğiniz bütün o çevresel etkilerin dışına çıkmış oluyoruz. Sudaki atığı ayırabildiğimiz için atık yönetimini daha doğru bir şekilde kullanmış oluyoruz. Ve doğadaki doğal kaynakların üzerindeki o bu büyük baskıyı bir şekilde engellemiş oluyor bizim teknolojilerimiz.
Hı hı.
Bu işin de geleceği bu aslında.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Endüstri tesislerinde artık yani son özellikle 10-15 yılda filtrasyon konusu, çevreye saygı konusu daha da öne çıktı. Hem hava kirliliği yaratan taraflarda epey filtrasyon başladı. Hem de suyu hem en az kullanma çabası çok yaygınlaştı. Hem de doğaya salarken veya tekrar tekrar kullanma gibi formüllerle yola devam ediliyor. Zaman zaman biz şu şikayetleri duyuyoruz. Ya işte filtre var ama çalıştırmıyorlar. Ya da işte arıtma var ama yeteri kadar sağlıklı çalıştırmıyorlar. Öyle midir, değil midir? Arıtma sistemlerini, filtrasyon sistemlerini endüstrinin çalıştırması konusunda dışarıdan gelen rekabet nasıl yola getiriyor bizi? Biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi aslında çok güzel bir sorudan bahsettiniz. Burada bir tesisin doğru bir şekilde tasarlanması başlıyor bunların hepsi. Doğru tasarlamaktan kastımız ne? Bugün artık enerji verimliliği bir tercih olmaktan çıktı.
Evet.
Mühendisliğin, şöyle diyeceğim, namusu olduğu bir noktaya geldik. Yani bunun çok doğru bir şekilde tasarlanmış olması, arkasından bunun doğru bir şekilde montajlanmış olması ve bunun doğru bir şekilde opere ediliyor olması lazım. Bunu yaparken de operasyon maliyetinin olabildiği kadar düşük olması gerekiyor ki fabrikanın maliyetlerinin içerisinde göz ardı edilsin. Çoğu zaman bakım onarım sıkıntıları sebebiyle evet bu tesisler bir şekilde doğru da denetlenmediği için bu tip kazalar ortaya çıkabiliyor. Kasıtlı veya kasıtsız. Şimdi burada Senur Hanım'ın bahsettiği gibi artık iş alabilmeniz için global tedarikçiler, markalar, yatırımcılar hepsi hem enerji hem de su tarafında, yani aslında ne yeşil olup olmadığınızı öyle bir şekilde kontrol etmeye başladılar ki hayatta kalabilmek için bunların hepsini çok doğru noktalara getirebilenler fiyattaki rekabetlerini de sürdürebilecek hale, yani pazardaki varlıklarını sürdürebilecek duruma geliyorlar. Bir fabrikanın mesela verimliliğini belirleyen kriterlerin artık başında ne kadar su kaybettiği etki ediyor bu puanlamaların içerisinde. O yüzden önemli olan, yani biz MAT olarak işte mühendisliği, Ar-Ge'yi, üretimi, sadece ekipman üretim firması değiliz. Aynı zamanda da operasyon desteğini bir arada sağlayan ve kurduğumuz sistemlerin çalıştığına emin olan bir yapı içerisindeyiz. Kendimizi global pazarda böyle bir noktaya konumlandırdık. Bugün biz de aşağı yukarı 6 kıtada 35-40'tan fazla ülkeye ihracat yapıp tesisler kurup o tesislerin başarılı bir şekilde çalışıyor olduğunu güvencesiyle işimize devam eden bir firma pozisyonundayız. Burada gene geri dönüyoruz. Su hiçbir zaman daha fazla olmayacak. Su hiçbir zaman daha iyi olmayacak. Her zaman kötüye giden bir süreç içerisindeyiz. Ve hani burada kendi imalatları içerisindeki vizyoner firmalar diğerlerinin kendilerini ayırabilecekleri bir aslında evredeyiz yani şu anda.
Evet, maalesef. Evet.
Böyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.